Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. AndroAltan'la birlikte Survival Games'in ikinci serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve hız kesmeden videomuza geçiyoruz.
Oriental Poison.
Evet Altan, nasılsın bugün?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyidir işte. Biz de her zaman gibi Hunger Games'e girdik. Seninle birlikte çekeceğiz arkadaşlar. Bu arada üçüncü serimiz oluyor aslında ama ben ikinciyi atamadım. Altan attı. Benim videoda kayıtta sorun oluştu. O da çok iyi bir video. Altan'la gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben Altan'dan biraz yarım saat, bir saat geç atıyorum. İlk bu videoda ona düşer. Haberiniz olsun bu arada.
Evet abi bu arada başlaması da birkaç saniye var. 30 saniye arasını verdik ya.
Aynen biraz uykuluyuz bugün.
Evet, bugün yine seriye devam ediyoruz. Hunger Games maceralarımızı bu arada sayıyor geriye doğru.
Aynen. 3, 2, 1 başla.
Başla. Şunları ben hemen kazamıyorum ya.
Hemen benim olduğum yerden direkt aşağı inelim Altan.
Tamam abi, ben şu an senin yanındayım zaten. O sandık buldum bir tane, aynı sandığa bakmış.
Aynen, ben aynı sandım. Hemen gidelim Altan, gel.
Tamam abi, ben arkandayım senin. Sen devam et. Burada durmayalım.
Aynen gel, burada o tarafta çok kişi var. Bir chest bulmamız lazım. Ben daha kıyafetleri giymedim. Sen aldın mı kıyafet eline hiç?
Yok bana hiç verme. Ben de sadece bir tane ağaç düştü. Ağaç fidanı düştü.
Aa, burada bir şey yok. Ha gel gel gel, chest var zaten.
Aynen tamam, bakalım buralara chest var.
Ben şunları bir atayım.
Şöyle ben kaskı aldım o zaman, kılıcı sen al abi istersen.
Tamam. Dur ben sana atıyorum bunları.
Tamam, sen ihtiyacın olmayanları at, ben alırım orada.
Al bunları da.
Şöyle bak, o zincir ayakkabı daha iyi, onu aldım.
Tamamdır.
Tamam, ben aldım bunları. Şöyle o zaman ilerleyelim. Şurada gemi, hop biri vuruyor.
Hop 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 hop.
Biri geldi. Biri geldi. Alacak onu, alacağız onu, alacağız.
Nerede?
Havuz içi denizde.
Sen ne geliyorsun kardeşim buraya ya? Ne? Torcraft.
Hop al, helal helal.
Ha hop güle güle sana. Üzerinde de hiçbir şey yok. Neyine güveni yok da geliyor ki?
Bu arada 20 kişiyiz abi.
Aynen 18 kişi. Önümüzde de kişiler var. Birileri var.
Aynen. Deathmatch kolay olmayacak.
Benim açlık sorunum var ya. Ne ara açlık attı beni ya.
Bende yiyecek var, bir elma var da bana da açlık atmış.
Var var bayağı var şu an. Yiyeyim şunları da.
Hop ben çıkamadım ya. Aynen çıktım tamam. Biri vuruyor, biri yok.
Ne oldu? Yo.
Benim açlıktan mı oldu bilmiyorum ki, laga girdim herhalde.
Lag'a girdi.
Şu ortaya gitsek mi? Orada birileri var gerçi.
Aynen bakalım dur. Ben. Geliyor geliyor geliyor.
Yok yok.
Geliyor beslen.
Bence kaçalım.
Gel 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 alırız ya bunlar.
Abi alalım mı?
Üzerinde hiçbir şey yok bunların zaten.
Yok benim kılıç falan yok, o yüzden ben kaçalım dedim direkt. O zaman şurada yok bir şey.
Ha yok mu? Hadi ya. Dur bende var. Ben alayım şunu.
Ben, dur sen al abi onu. Hop ben de yine vururum birkaç tane. Aldın mı? Helal.
Aldım.
Helal.
Aldım ben onu. Aldım. Çok iyi oldu.
Suyun dibine düştü bir şeyler bu arada. Abi kılıç falan yok mu ya?
Suyun dibinden alabilir misin? Yok mu?
Aldım aldım ben.
Bende var mı ya? Bende bir kılıç var sadece. Başka hiçbir şey yok. Sen neredesin? Ha, gördüm seni.
Ben şu an suyun altından çıktım.
Aynen.
Hop. Hop boğuluyordum az daha, tamam.
Çık çık. Şuradakini alalım mı? Onu alamayız herhalde biraz. Ha kaç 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 geliyor. Kaç Altan.
O tamam, kaçalım kaç.
Üzerinde bir şey yoksa. Altan sen üstüne almamışsın. Ben oraya bırakmıştım.
Aldım da ben şu anda giyemedim. Orada
Geliyor geliyor geliyor.
Hop.
Geliyor, aman dikkat et.
Tamam tamam abi. Şuraya çıkalım da bir suyun içinde gidemedim, konuşamadım da.
Ha.
Chestler refill oldu mu vardı? Bakayım ben, yok. Şu üzerimi giyeyim de.
Yok daha olmaz ya.
Aynen giy.
Sen al bir şey var elinde, var mı? Ha, stick var herhalde.
Yok. Sadece çubuk var benim elimde. Ortaya doğru gitsek mi acaba?
Gidelim, kafalık var zaten, zincir. Gel ortaya doğru gidelim.
Aynen. Sen önden git istersen abi.
Tamam, sen arkada kal. Şurada iki kişi var.
Hop nerede?
Ben iki kişiyi alırım belki ya. Hop, bu ne?
Bir dakika, ben bayağı arkanda kaldım senin abi. Tamam.
Tamam, bekliyorum ben seni, gel.
Oo, burada tuzak var, dikkat. Tuzak var.
Nerede ya?
Hemen geçtik orayı zaten. Lav vardı, bir de örümcek ağ koymuşlar. Aynen.
Gel bakalım, gel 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 gel.
Böyle herkes ne ara öldü? 12 kişi kaldı.
Aynen. Vallahi öyle bir anda aşağıya düştü. Acaba var mıdır burada silah ya, bakalım.
Ya gerçi refil olmadıkça yoktur bence ya.
Ha bak, burada pantolon falan da var. Ama şey.
Tamam. Bende var.
Ha var var var, gel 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 gel. Gel buraya gel.
Tamam. Tamam aldım onu. Şurada mı? Nerede?
Ha bak bak. Şu sandık, açık sandık.
Tamam. Aynen aldım. Şu demirleri de aldım. Yiyecek sen de al abi.
Yiyecekleri de al.
Tamam sen aldın mı?
Ben bir tane aldım. Sen var, bende var.
Tamam.
Yiyeceğim var. Abi gitti benim yiyecekler.
Tamam aldım ben o zaman. İyi, kılıç iyi oldu. Şimdi herkese dararız o zaman.
Aynen aynen.
Şu tavuğu da yesek.
Şimdi nereye gidelim? Bu adamlar herhalde gerideydi değil mi? Yine aynı yere gidelim, biz onları alalım. Hiç beklemeyelim.
Aynen demin hava yapıyorlardı bize abi. Gidip alalım hepsini.
Aynen, şimdi gelin bakalım. Hadi gelin gelin.
Ay, arkandayım abi.
Neredesiniz?
Bu arada ben hızlı koşamıyorum. Bir şey yiyeceğim ama lag oluyor elimde sürekli.
Evet, bekliyorum o zaman ben seni. Yok herkes kaçmış buradan.
Tamam şu an yemeye çalışıyorum. Hadi.
Gitmiş evine.
Aynen o ortada bir yer vardı. Denizin ortasında. Orada da mı kimse yok?
Yok, kimse kalmamış. Herkes birbirini kesmiş.
Aynen şöyle.
Şu chest'te bir şey yoktu herhalde. Bizim chest bu. Ha bak, ileride bir chest daha var.
Aynen zaten bir kişi kalmış.
İleride bir chest daha var. İçinde bir şey bırakmışsa alalım.
Tamam oraya gidelim o zaman abi. Ben takipteyim sen de.
Aynen.
O chest'i alalım bakalım. Belki bir şeyler çıkar.
Chest'ler. Aynen. Bu arada arkadaşlar Windows 10'dan oynuyoruz. Yani minecraftpe yazıyoruz ama yani bildiğiniz. Aha bak burada şeyler var. Gel al. LBSG giriyoruz.
Abi tuzak var aşağıda.
Haberiniz olsun. Gel, burada demir şey var. Al onu da.
Tamam aldım ben onları abi.
Kafalığını.
Bu arada yanında hemen tuzak var.
Tamam.
Onun dikkatli olalım.
Ben görmüyorum ya. Ha burada.
Şuraya hemen abi bak, aşağıda lav var.
Ha gördüm.
Orada da örümcek ağ var.
Aman aman. Aman Altan aman. <laughs> Aman.
Allah. Shift'e basarak aşağı eğildim korkudan. O zaman ortaya doğru gidelim mi?
Aynen, benim laka girdi şu an.
Belki birileri vardır orada.
Ortaya gidelim. Aynen vardır.
Tamam abi ben birkaç kişinin ismini gördüm. Onları alalım istersen abi.
Aynen gördüm. Bunlar tim herhalde.
Aynen onlar da tim dolaşıyor ama bize karşı koyamayacaklar tabii doğal olarak.
Tabii canım. Hadi. Hadi bakalım, hadi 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 hadi.
Aynen abi ben de koşuyorum. Hop.
Hadi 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 hadi.
Aldım kılıcı elime, demir kask var bak.
Hadi. Gel buraya, gel gel.
Ya aldık aldık. Aldık.
Nerede o?
Aldım aldım. Kaçıyor şu an, biri de bana vuruyor.
Ah ben sana vurdum ya. Ben vurdum sana.
Abi sen vurmuşsun abi. Hop kaçıyor, aldık onu.
Max Max Max. Max Payne misin sen? Neredesin? Gel. Gel, kaçma oğlum, kaçma, gel.
Aynen abi. Abi orada ne oluyor? Orta taraf geçemiyor muyuz? Bir dakika aldım şunu.
O taraf son yer zaten ya, ben onu aldık.
Hop aldım abi.
Aldık. Çok iyi oldu bu.
Aldık aldık iyi.
Yiyecek verseydi var ya. Yiyeceğini alabilseydik.
Ben suyun altında aldım yiyecekleri.
Öbürkü nerede? Aha vay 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 vay. Nathan Rose.
Aldın mı abi?
Bana vuruyor. Bak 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 burada.
Hop geldim, çıktım ben de suyu alacağım onu.
Ben de diyorum bana kim vuruyor?
Neredesin?
O da gitti. O da gitti.
Aynen, helal helal. O zaman bir yere çıkalım da şu üzerimizdekileri bir bakalım bir.
Çok iyi oldu bu. Aynen. Ne var? Hem chestler refil olmuştur. 6 kişi kaldı diyor.
Aynen. Deathmatch'e kaç dakika var?
Maça bilmiyorum ki, hiç bakmadım ya.
Ha, tamam o zaman şu karaya çıkalım da bir şeyler yemem lazım benim de.
Aynen. Umarım lag girmez ya oyuna.
Gerçekten yine hatalı bir video olmaz umarım abi.
Aynen.
O zaman 5 kişi kaldı bu arada. Şu adam herkesi alıyor ya.
Aynen. VIP herhalde o sanırım.
Evet o zaman şöyle bakıyorum, isim görmeye çalışıyorum ama.
Yok, yiyecek sorunu da olmaya başladı yine ya.
Ha, bende var, istersen atarım abi. Chest var mı burada?
Şu ekmeği.
Ha, tamam, bende de bayağı patates falan var. Ben atarım eğer sende sıkıntı olursa. Ekmek var pardon, aynen.
Patates bir şey vermiyor ya. Bir can verdi devamlı. Evet, lag'a girdi benim. 2 dakika kaldı bu arada. Refil olmuş. Bizim chestlere gitmemiz lazım.
Ortaya gidelim o zaman, ben takipteyim.
Burada zaten.
Aynen şuraya bir gidelim, inşallah birkaç kişi yoktur orada birileri. Varsa da alırız zaten. Şunları kırayım ben. Aynen.
Kır kır kır. Kimse yok. Kimsecikleri yok. Her şey bize kaldı.
Tamam. Bütün sandıklar bize kaldı. Alalım onları.
Oo çok iyi. Alalım.
Hop. Oo, ben de bayağı şey buldum. Ben demir kılıç yapacağım.
Yap yap yap.
Sana bir tane stick, iki tane bende çubuk var. Yapsan da yaparım abi onu.
Yap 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 yap. Ben biraz yemek yiyeceğim ya. Benim karnım çok acıktı.
Tamam, ben de şundan çubuk yapıyorum şu an, yemeği birazdan yerim. İki tane çubuk yaptım gitti ya. İki tane kılıç yaptım ama gitti.
Vallahi sorma Altan bu oyunu.
Vallahi lagdan gidiyor.
Bu lag sorunu hiçbir zaman <laughs> düzelmeyecek herhalde. Eskiden böyle değildi sanki ya.
Vallahi acil hallolması lazım.
Böyle değildi sanki.
Vallahi abi 0.12'de falan böyle değildi yani. 0.13.0'da daha fazla olmaya başladı bu.
Aynen. Sorun daha sonra çözerler herhalde diye düşünüyorum ben.
Vallahi yani büyük bir şirketler sonuçta, inşallah çözerler. Şu an bir dakika var bu arada deathmatch'e.
İnşallah bakalım. Ya aslında bu SG, hani LBSG ile alakalı, server kuranlarla alakalı da.
Evet abi. O zaman kaç kişi kalmıştı en son? 4 kişi var.
Şimdi 4 kişi falan kaldı sanırım. Bunlar da nerede? Ortada biz varız zaten.
Team onlar ya.
Ha bak burada bir chest daha.
Team'dir onlar.
Oo pasta var. Gel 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 gel.
İyi pasta. Demir pantolonu al istersen sen abi.
Demir baltayı al sen al ya. Sende var mı?
Yo, bende bir zincir var ama.
Tamam.
Yo, ben altın varmış bende. Aynen.
Demir baltayı al sen. Demir baltayı al.
Ya bende demir balta var. Bende pantolon gitti sandım.
Ha var.
Ha, sen o zaman alırsın onu.
Demir balta alalım. Gerçi demir baltayla taş aynı zaten ya.
Aynen.
Aa bak.
Bayağı ben hop hop geldim geldim.
Bu ne ya?
Onlar takım muhtemelen.
Adamları gördün mü?
Gördüm gördüm. Onlar takım abi. Takım takım.
Takım. Gelin bakalım takım.
Onlar
Kaçmayın oğlum lan, korkmayın. Bir şey yok.
oğlum aldık aldık abi, onları aldık. Hop zıplayalım, tamam.
Aynen. Ay laga girdi.
Aynen. O deathmatch.
Laga girme. Laga girme.
Deathmatch.
Yapma ya.
Deathmatch başladı abi şu an. Hop.
Aynen. Oha bunlar ne?
Abi geldiler, gel alacağız bunları alacağız. Hop hop ölüyorum, kaç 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 ölüyorum ben şu an.
Kaç kaç kaç.
Sana pasta varsa ortaya doğru abi uçma, hile.
Bunlar hile ya. Bunlar hile.
Hile var, hile. Hile. Pasta aldık birini, öldüm ya, öldüm.
Al onu da. Hile ki o adam.
Adam hile. Abi hile adam.
Sen öldün değil mi abi?
Öldüm ya. Adam havada geziyor ki zaten ya.
O zaman vallahi yine arkadaşlar hileyle karşılaştık. O zaman videoyu sonlandıralım abi.
Aynen, burada bitirelim şimdilik.
Evet arkadaşlar, o zaman izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yani.
Evet, gelecek bölümlerde, gelecek serilerde tekrardan devam etmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Altan'da benden bir saat önceden yayınlanıyor. Tekrardan belirtelim. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.